Herkese merhaba arkadaşlar. Şöyle yapalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapalım? Dans yapalım mı? Ne dans istersiniz? Ben bilmem. Bu arada kombinim nasıl? Kombinim güzelse okul için hazırlandım. Birazdan okula gideceğim ben. Kimin mikrofonu varsa yorumlara yazabilir mi? Ben yorum açmayı bilmiyorum ama yorumlara yazmayı, yani kalp paylaşabilirsiniz. Yorum açmayı ben bilmiyorum. Abim gelince abime yaptırırım arkadaşlar. O zaman yazarsınız, tamam mı? Abim 1'e 10 geçe geliyor. Ya da 1.5'e ya da 1.5 geçe geliyor. Ve hazırsanız sizlerle beraber konuşalım. Ne konuşalım? Arkadaşlar, bildiğiniz üzere benim en sevdiğim dans Manifest Kızları. Zamansızlık ilk başta sandım hep bir kalça ya hiçbir ifade hissettirmiyorsa boşa dökülen yaşlar artık üzülmem asla. Olsun, başkasını bulursun, kafana takma. Arkadaşlar, benim sesimi kullanırsanız çok iyi olur. Lavabo açma kutusu yaptık biliyorsunuz. Karta nakit gelince biz lavabo açılımı çekeceğiz sizlerle beraber. Ama bir gelse, gelmesini bekliyoruz. Ama belki de bugün gelmez. Babam hafta sonları şey alıyor, maaşını alıyor. Belki de maaşını da alırız. Zamansızlık mı seviyorsunuz yoksa KTS mi? KTS seviyorsanız KTS yazın. Zamansızlık seviyorsanız zamansızlık yazın. Sakın unutmayın yazmayı. Abone olmayanlar var. Ne olursun bana abone olun. Bakın oturdum. Zamansızlık ilk başta sen. Caddelerde rüzgar, aklımda aşklar. Onunu. Arkadaşlar, bir şey oldu. Birazcık sesi kısalım.
Caddeler bu kadar. Ona şey söylüyor. Zeynep söylüyor değil mi arkadaşlar? Caddelerde rüzgarı. Piyano çalmıştım ben size. Piyano hala duruyor. Arkadaşlar, bacak üstü atmayı çok sevenler yorumlara yazabilir mi? Caddelerde rüzgar, aklımda aşk var, rüzgar, gecelerin yarısı. Neyse, ben söylemeyeceğim. Arkadaşlar, ben şimdi şarkı söyleyeceğim. Siz de o şarkıyı lütfen beni kullanın. Şimdi. Zamansızlık ilk başta sandım hep bir kalça. Setmiyor hiçbir divane, settirmiyorsa. Boşa dökülen yaşlar, artık üzülmem asla. Olsun başkasını bulursun, kafana takma. Bu kadar kullanabilirsiniz. Ya, bilmeyenler benim kızlara gelip bakabilir zamansızlık nasıl dans. Ben öyle öğrendim. Benim en sevdiğim. Abi, bir tane daha söyleyeceğim. Neydi o? Rüyasında beni arıyormuş. Güçlüyüz de bunu biliyormuş. Sen vazgeçtin bizden. Tek sen kaybettin cidden. Rüyasında beni arıyormuş. Bitti. Arkadaşlar ben... Dur bir dakika. Bakacağım. Saate bakmam gerek. Saate bakalım. 12'ye 34 geçiyor. Vakitim var. Cadde. Çorabım nasıl? Bu kadar yerim çorap var. Hatta siyahı da var bunun. Şimdi ne söylesem? Sana alkış yok adresi ne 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 ne. Ben bunu tanımıyorum. Kaçma kovalama. Senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem, hayır. Sesi gelmiyor çok yok. Bye bye. Sana alkış yok. Ne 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 ne. Bitti.
Caddelerde rüzgar, aklımda aşk. Ben bunu çok sevdim. Okul saatim birazdan gelir herhalde. Ben 13'e 20 gece çıkıyorum. Hani vakit var. Caddelerde onun. Bak. Sallanıyor bak burası. Ay korkuyorum. Ayağa kalkacağım. Yok ya. Ananı. Bir şeyler oluyor. Cadde. Ne var? Ne söyleyelim? Benim aklıma çok bir şey gelmiyor ama aslında. Ne söylesek? Bunlar geliyor. Şimdi benim buraya takılan mikrofonlardan olmadığı için ben bunu kullanacağım artık. Hatta ben bunu pembesini de kullanacağım artık. Daha iyi olur. Ne söylesek? Apatı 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 ah aha aha apatı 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 ah aha aha kesife kesife sekti mome arabını a a a very high very high etti mome etti aha aha. Başka ne söyleyeyim? Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Gazeti kata ciddi sıvısta boy. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Yataka sesi bısı basta boy gol. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Gazeti kata ciddi sıvısta boy. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Yataka sesi bısı basta boy gol. Batı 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 jar jar delba dijara. Eya manni mo dipır jitana. Ha ha mo. Başka ne şarkısı? Düşünelim. Manifest kızları da konuşuyor. KTS'yi ben bilmiyorum nasıl söylüyorlar. Onu ben öğreneyim, öyle söyleyebilirim.
Ne söylesek? Hey George versene borç. Olmaz Michael bende diyor. Ağırda eşek kara şimşek. Domates, biber, patlıcan. Ah. Hey George versene borç. Olmaz Michael bende diyor. Ağırda eşek kara şimşek. Kara şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek. Domates, biber, patlıcan. Ne biçim lahana. Lahana. Ne biçim lahana. Hadi ne? Arkadaşlar bilenler yoruma yazabilir mi? Takıldım işte burada. Hadi. Hey George versene borç. Olmaz Michael bende de yok. Ağır eşek, kara şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek. Domates, biber, patlıcan. Bu ne biçim lahana? Domates, biber, patlıcan. Bu ne biçim lahana? Burada takılıyorum ben. Hı. Nasıl? Şaka. Şaka değil mi? Şaka. Bir şey yok. Ay şurası işte. Ama kim? Şaşırdım kop. Ay, yatakmış. Aklıma aldı. Havada duruyor resmen. Geldim. Havada duruyor yatak ya. Ödüm koptu. Ağlayacağım. Caddelerde rüzgar, aklımda aşklar, gece yarısında rüzgar. Neyse boş ver. Dokila, dokila da dondurma, re mas, ma, mas, mas, vi, mas, mas, vi, do, re, mi, fa. Kafadan attım o. Kafadan attım, bu olmadı. Ne olsa. Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale. Bunu da bilmiyorum. Bence artık sona gelelim. Videoyu kapatalım. Geliyorum ya. Sizi ben yanıma alayım.
Gelin. Gelin. Hoppa. Sizlerle beraber söylüyoruz. Şunu da söyleyelim. Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı sakın ama sakın unutmayın. Hoşçakalın.